Tam mevsimindeyiz. Sıcak şarap zamanı. Genelde herkes hata yapar. Şarabı kaynatırsınız, bu iş biter. Üzüm aromalı bir lezzet elde etmiş olursunuz. Şöyle başlıyoruz. Tencerenin içine bir ölçek su koyuyorum. Su kadar şeker ilave ediyorum. 2 tane portakal sıkıyorum. Yaklaşık 8-10 tane karanfili portakal kabuğuna geçiriyorum. Portakal kabuğunu ekliyorum. Geleneksel tariflerde yoktur ama ben elma çekirdeğini çok yakıştırıyorum. Çekirdekli halini içine ilave ediyorum. Bir ya da iki tane de çubuk tarçın ilave ediyorum. Güzelce bu sıvıyı karıştırıyorum. Bu sıvının şuruplaşması lazım. Ben biraz da zencefil eklemeyi seviyorum. Biraz geç ekliyorum yoksa çok kuvvetli oluyor zencefil tadı. İyice suyumu çektirdim. Biraz kıvam aldı. Baldan daha gevşek bir kıvama geldi. Lezzetler de iyice bütünleşti. Üzerine kırmızı şarabımı ekliyorum. Hemen de ocağın altını iyice kısıyorum. Kesinlikle kaynamaması lazım. Karıştırıyorum. Ne kadar beklerse o kadar lezzetli olur. Evet, şarabım ısındı. Tabii içinde bir sürü parçacık var. Onun için şarabımı süzerek bardağa aktarıyorum. Bir parça da portakal kabuğuyla şöyle. Dilerseniz malzemeyi tülbente koyup bağlayıp öyle atıp sonra da tülbentle çıkartabilirsiniz. Böylece şarabınız süzmeden billur olur.